Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Labubu'mu açıyoruz.
Evet. Aç bakalım Erva. Şöyle açılma yeri var arkadaşlar.
Aç şimdi sen.
Arkadaşlar. Bakın. Böyle. Biraz sesim kısık.
Evet arkadaşlar, ablamın sesi kısık.
Bir şey olmaz. Açalım.
Ben çıkartayım. Evet arkadaşlar, Labubu'muz çok tatlı, şirin.
Arkadaşlar böyle bir labubumuz çıktı. Ama seride yok nedense bilmiyorum. Tut bakayım Erva.
Arkasındaki şeyde de yok.
Evet arkadaşlar şu seride yok.
Şöyle.
İyi ki de istemediklerimiz çıkmadı.
Ama arkadaşlar bu çok tatlı.
Yeşili istemiyorduk, mavi istemiyorduk, kırmızı istemiyorduk. Bir de turuncu. Bu ve secret istiyorduk.
En çok da secret istiyordum arkadaşlar ama bu da çok tatlış bir şey.
Ama bu yok işte arkadaşlar seride.
Bakın. Bu üçüncü seri.
Hayır, üçüncü seri değil. Arkadaşlar üçüncü seri değil. Bakın orijinal ayakları falan var.
Oje sürmüşler arkadaşlar ayaklarına. Dişinin şurası da sarı.
<clears throat> Burası sarı, hangi renk olduğunu belirtiyor. Kulakları var böyle renkli. Burası sarı.
Sen gözlerini çıkartabilir.
Burası kırmızı. Rengi böyle arkadaşlar. Arkası böyle. Arkadan da böyle. Gözleri de çok güzel arkadaşlar. Bakın.
Evet böyle.
Bizim istediğimiz çıkmadı ama bence bu istediklerimizden de güzel.
Evet çok güzel arkadaşlar. Tatlılığına bakar mısın?
İstediklerimizi göstereyim. Şu, şu ve Secret istiyorduk biz. Ben de aldığımda videoya çekeceğim arkadaşlar ama ben ilk Cry Baby'si alacağım. Şöyle. Bakın. Böyle anahtarlık yeri var.
Evet var.
Arkadaşlar. Pembe rengi çok hoşuma gitti ya. Arkadaşlar. Şöyle arkası da.
Pembe beyaz arkadaşlar bakın.
Evet. Çok beğendim ben bunu. Kafası oynayabiliyor.
Ben de.
Ayakları oynayabiliyor. Şöyle şöyle.
Şimdi size arkasını dönecek. Hı. Çok kurcalamamaya bence. Evet.
Bakın kulaklarına çok hoşuma gitti. Neyse. Gözlerine kamera var mıdır bilmiyorum.
Kamera yok.
Ama gözü çıkmıyormuş. Alan kişi dedi ki gözleri çıkmıyor. O yüzden maalesef gözlerini çıkartamıyoruz.
Labubu'nun çıkıyor. Yani sahte olanınki çıkıyor.
Evet, orijinalinkini çıkartırsanız bir daha geri takılmayabilir. Görüşürüz. Videomuza abone ve like atmayı unutmayın. Bay bay.
Ay, kapatamadık. Arkadaşlar, videoyu kapatamıyoruz. Dur, kapatalım.